Mesnevi serimizin bu bölümünde hepimizin dilinde olan, hepimizin ezberinde olan ve çokça andığımız, çokça bahsettiğimiz bir beyti bugün gündeme getirmek istedim. O da ilim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmez isen bu nice okumaktır. Hepimiz hayatımızda en az bir kere bunu alıntılamışızdır diye düşünüyorum. Ama üzerine ne kadar düşünüyoruz acaba? Ne kadar uygulamaya çalışıyoruz ya da bunu kime söylüyoruz? Aslında konu hep buraya geliyor. İşte hanım hanım <laughs> ilim ilim bilmektir. Bu yüzden mi söylenmiş bu beyitler? Hani hep o öteleme videosunda konuşmuştuk değil mi? Bu konuyu. Kime söylüyor? Ayetler kimle konuşuyor? Bu beyitler kimle konuşuyor? Yani tutup ben bunu mesela fesübhanallah diye başkasına söylüyorum. Aslında yani bu kadar güzel bir kelimeyi sanki böyle öfke sözüymüş gibi kullanıyorum. Çok ilginç ama yapıyoruz bunu. Burada da başka birine kızayım, işte ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir, sen kendini bil diyeyim diye mi bu beyitler var acaba? Yoksa ben ilimi nasıl kullanıyorum, ne yapıyorum? İlim edindiklerimle, öğrendiklerimle, bildiklerimle ne yapıyorum? Burası mı? Neydi hep sürekli ziyaret ettiğimiz hadis-i şerif? Kendini bilen Rabbini bilir. Bu nasıl bir bilmek? Buradan da hemen diğer söze gidelim. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek murad ettim. Buradaki bilinmek hangi bilinmekti acaba? Nasıl bilinmek istiyor Allah? Etimolojik olarak bakalım. Arapça kökünde bilmek hangi bilmekti? Alime mi? Arife mi? İlim mi? İrfan mı? Alim mi? Arif mi? Marifet mi? Feraset mi? İşte orada geçen, bilinmek istediğimde geçen bilmek arife kökünden gelir. Yani bizden istenen ilim, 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 ilim değil. Zaten bugün internetin imkanlarıyla herkes bir konuda alim. Yani olmamak mümkün değil. Herkesin bir ilgi alanı var. Okusun, okusun, okusun onu. Herkes alim olmuş durumda. Hepimiz alim sayılabiliriz ya da o seviyeye gelebiliriz. Hiç zor değil. Ama marifet mi? İşte marifet beni nereye götürüyor? İrfan. Bunu daha önceki videolarımda duyanlarınız olmuştur. Bence çok güzel açıklıyor. O yüzden yeri gelmişken tekrar söyleyeyim. Sanırım Yılmaz Dündar Hoca söylüyordu. Alim anlattıkları, bildikleri sözleri kendi üzerinde olandır. Yani henüz kendisi sözlerini kendisi idrak ve hal edinememiş kişidir. Oysaki arif bu sözlerin üzerine çıkandır. Artık söylediklerinin üstündedir. Söylediklerini hal edinmiştir. Hani bal hikayesinde olduğu gibi. Önce kendisi yaşamıştır arif. Böyle marifet ehli olmuştur. Böyle irfan sahibi olmuştur. Yoksa Kendimizi şu halde buluyoruz. Biraz daha öğreneyim, şunu da araştırayım. Ben de şurada satarım. Kelimemi bağışlayın ama böyle oluyor. Ben de orada anlatırım. Şöyle hava atarım. Bildiğim anlaşılsın. Ya ister istemez kendimizi bu halde buluyoruz. Daha çok bilmek kibrimizi arttırıyor. Zaten mesele her zaman Tanrı'dan kurtulmak ya, kendimizi o Tanrı'dan kurtarmak. Yani ilahlık hissiyatına bürünmüş nefsi bundan temizlemek ya. Bunu yapmadan ilim, ilim, ilim edindiğimde ben aslında alim, biraz da küstah bir alime dönüşüyorum. Ama ben ondan kurtulmaya, yani nefs terbiyesiyle birlikte yaptığımda o zaman marifet ehli olmaya başlıyorum. İkisi birlikte. O zaman ne oluyor? İrfan oluyor. İlim olmuyor. İrfana dönüşüyor. Marifete dönüşüyor. Ferasete dönüşüyor. Yakin. Ne doğru gidiyor iş. Hani ergenlikte hepimiz yaşarız ya. Böyle bir anda anne babam bir şey bilmiyor. Ben biliyorum her şeyi. En iyisini ben biliyorum, değil mi? Hepimiz buradan geçtik yani. Anne babalarımızı hor gördüğümüz bir yaş aralığı var. En iyisini ben bilirim, onlar bilmez dediğimiz. Ergenlikte sıkıntı yok. Çünkü neydi ergenlik? Frontal korteks henüz yok, tam gelişmemiş. Hormonlar da çocukları sıkıştırıyor. Ergenlik diye bir şey çıkıyor ortaya. Ne demiştik? Onların bahanesi var, bizimkine. Konu ergenliğin kendisi değil. Ergenliğin 50, 60, 70 yaşında hala sürüyor olması. Yani ben bilirim, en iyisini ben bilirim diyen o benlik sıkıntıyı yaratan yapının ta kendisi. Ama irfana dönüştüğünde o zaten olmuyor. Hale dönüşüyor çünkü. O bilmekle beraber bir kibir geliyor insana. Ya dün bir arkadaşım dedi ki, tam yeri geldi anlatayım. Aa, sen düz vites mi araba kullanıyorsun dedi. Şimdi o buna şaşırdı muhtemelen. Hoşuna da gitmiş olabilir. Ama önemli olan benim içimde ne oluyor? Çünkü yakalayalım bunu. Ben o soruya nasıl cevap veriyorum? Evet, <laughs> ben düz vites kullanıyorum. Yani mi o geliyor mu o? Yani orayı yakalamak çok kıymetli. Ama onu yakaladıkça, yakaladıkça, geldi yine ya dedikçe, o kibiri gördükçe, işte nefsini bilen, nefsini silen değil diyor Hacı Bektaş Hazretleri. Silemem onu, o gelecek. Ama o geldiği zaman, ha geldi benimki prenses demiştik değil mi bir dönem ona? O kibrin gelişini fark edeceğim. O da fark edildikçe dönüşmeye başlıyor. Nefs deşifre oldukça numaraları değiştiriyor. Başka yerden gelecek değil mi? O yüzden nefsini silen değil. Ama o konuyu ben ısrarla gördükçe bir bakıyorum bende bir kımıldama olmuyor. Sen düz vites mi araba kullanıyorsun? Evet, düz. Yani bu soruyu niye sorduğunu bile anlamıyor insan artık. Öyle bir vaziyete gitmek amacımız. Oynama olmuyor. Yani bir kibir hareketi olmuyor içeride. Neden? Çünkü çok oldu ve ben onu hep gördüm. Kibir geldi, ben gördüm. Kibir geldi, ben gördüm. Ve onu ifşa ettim. Kendime. Yani insanlara değil ama kendime, ya Ne bu havan senin? Yani ne oldu ya? Düz vites başını göğe mi erdirdi düz vites kullanınca? Ne oldu? Ben düz vitesten örnek verdim. Siz kendi örneklerinizi bulun. Valla ben benimkileri bulmakla <laughs> meşgulüm. Eminim siz de sizinkileri bulursunuz. Çünkü böyle kendini çok beğenen, sürekli ilahlık hissiyatına büründüren bir yapıyla yaşıyorum ben. Yani kurgu bu. Ben bunun ne günahkarıyım ne suçlusuyum. Burası günah değil. Ama bunu görmek de benim görevim. Talipler için. Bunu gördüğüm zaman ben o işte nefsin şer pozisyonundan yavaş yavaş kurtuluyorum. Ve nefs esas hakikatiyle buluşuyor. Nefs değil suçlu olan. Çünkü nefs beni aslında Allah'a götürecek olan binek diyor değil mi Mevlana Hazretleri? Yani nefs Allah'la buluşmak ister. O nefs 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 diye suçladığımız zaman da kolayına kaçıyoruz. Daha doğrusu kolayına kaçmak değil, işimizi imkansız hale getiriyoruz. Yani o şekilde nefsin ilahlık hissiyatından kurtulmak mümkün olmaz. Bir danışanım bana bunu samimiyetle söyledi. Dedi ki Senem, senden dedi bunu duyana kadar bu nefs konusunu, ya ne var ya işte nefsim var diyordum geçiyordum ama ne zaman ki sen buna tanrılık dedin, ilahlık dedin, vallahi korkudan titrer oldum dedi. Çok mutlu oluyorum ama şaşırmıyorum çünkü bende de aynen böyle olmuştu. Ben kendimi tanrı ilan ettiğimi kabul etmedikçe bana kurtuluş yok. Ne zaman ki onu kabul edeceğim, o zaman ondan kurtulmak için bir gayret üzere olacağım. İşte bu nefsi görebilmek için ve ilmi irfana çevirmek için yaptığım şeyler aynı aslında. Ferasetle bakabilmek için çok boyutlu düşünmem gerekiyor. Ben hep ne yapıyorum? Ben merkezli, benden yola çıkarak ben, ben, ben diye bakıyorum ve kainatı anlamlandırmaya çalışıyorum. Oysa ki ikra dediği yerde oku, alemi, kainatı kendine oku dediği yerde farklı bir yerden bir okuma yapmamızı istiyor. Aslında başıma gelen her olay, hayatıma giren her kişi bana beni anlatmak için geliyor. Ama ben okumaya gönüllü müyüm? Ve doğru okuma yapabiliyor muyum? Belki 10 sene önce yaşadığım bir konu bana hala ızdırap veriyor. Belki bana bir şey yapıldı ya da ben bir hata yaptım. Takılmışım oraya, bir türlü çıkamıyorum. Neden? Çünkü oradan öğrenmem gereken şeyi öğrenememişim. Görmem gereken şeyi görememiş, almam gereken şey derse alamamışım. Ve kendimi affedememişim. Bu şekilde zerre ilerleyemez kişi. Bu bilmek değil. Burada kastedilen bilmek bu değil. Benim oradaki o 10 sene önce artık bitecek artık. Bitecek, ölmeden önce ölmek böyleydi değil mi? 10 sene önceki olaya öleceğim ben artık ama nasıl öleceğim? Oradan almam gerekeni alacağım.
Görmem gerekeni göreceğim. İşte bilmem gerekeni bildikçe marifete dönüşecek, irfana dönüşecek. Bugün artık aynı şeyi tekrar tekrar yaşamayacağım. Neden? Öğrendim. Almam gerekeni aldım. İlim oldu irfan. Alim oldu arif. Ya olay bazında bir konuda arif olmuş olabilirim. Yani ben aman canım ben nasıl arif olayım demeyelim. Yani olay bazında bu olayda arif olabilirim. Bir konuda kendimi irfan sahibi yapabilirim. Bu sözleri de çok söylüyoruz değil mi? Ay işte ben nebi miyim canım, ben nasıl yapayım? Bu benim haddime değil. İşte onlar evliyaullah. Tamam. Yani veli olmak neden bizim de amacımız olmasın ki, veli kişi olmak? Neden nefsi mutmainneyi biz de hedef edinmeyelim? Neden olmasın? Olsun, hedefimiz olsun. İrfan sahibi olmak olsun. Yani ilim, ilim, ilim değil. Bu hafta milyon tane bilgi edinmeyeyim de iki tanesini hayatıma geçireyim. Bana lazım olan iki tanesini. Nereden biliyorum hangisi bana lazım? Kainat sürekli fısıldıyor. Onun ağzından söylüyor, komşunun ağzından söylüyor, düşmanın ağzından söylüyor, küçük çocuğun ağzından, o kitaptan, bu filmden, her yerden birileri bana almam gereken dersi söylüyor ama hani diyordu ya Mevlana bir önceki bölümde, kulak yok. Benim dinlemeye gönlüm var mı o mesajları? Talipsem bunlar bana düğün bayram. Neden? Çünkü feedback veriyor bana. Geri bildirimde diyor ki Senem, dönüşmek mi istiyorsun? Bak bu tarafın değişmeli. Ben şimdi bununla ilgili sana bir sınav göndereceğim. Tam isabet ediyor bana. Ne? Musibet, isabet değil mi? Yoksa nereden bileceğim, nasıl değişeceğimi, neyi dönüştüreceğimi, nasıl oraya gideceğimi nasıl bileceğim bilemem. Biri bana sınav var ama sorular yok. İşte sorular da kainattan sürekli geliyor aslında. Fussilet 53 öyle güzel ki ayetlerimiz hem dışarıdadır hem içeridedir diyor Rabbimiz. İçeride işaretler var. İçe içe. İçe içe deyince Hüseyin Hoca'nın bir sohbetinde çok hoşuma gitti. Dedi ki çok üzerine düşünülesi sözler söyledi. Biz dedi nüzul kavramını yukarıdan aşağı, miracı aşağıdan yukarı gibi düşünürüz dedi. Oysa tam tersidir dedi. Neden böyle söylüyor? Çünkü esas hakikat nerede? Hani Mekke'de tekkede arama, ne varsa kendinde ara diyor ya. O zaman bende hakikat, bende esas, bende, içeride, özde. O zaman miraç içe doğru. Yukarıya doğru değil. Put mu bu Allah da yukarıda olsun? Allah'a bir mekan atayamayız değil mi? Orada, burada, gökte diyemeyiz. Mekan atayamayız. Zaman da atayamayız. Dolayısıyla ama kendisine belirlediği bir mekan var. Diyor ki yere göğe sığmadım. Mümin kulumun kalbine, gönlüne sığdım. O zaman burada. O zaman miraç içeri doğru. Nüzul içeriden dışarı.
Vahiy nereden geliyordu? Dışarıdan bir ses mi geliyordu? Çok detaylandırmayayım. Benim çok hoşuma gitti. Ben biraz üzerine düşündüm. Belki siz de tefekkür etmek istersiniz. Bugünkü konumuz da böyle oldu. Marifet ehli olmayı istemek ve gayret etmek dileğiyle. Görüşürüz.